Milialar nedir? Neden olur? Bunlardan nasıl korunuruz? Çünkü ciltte hoşa gitmeyen bir görüntü oluşturuyorlar.
Hı hı.
Bunları kendimiz sıkabilir miyiz? Yani neler yapmalıyız bu konuyla ilgili? Milia oluşumunu nasıl önleriz?
Milialar cildimizin üst tabakasında oluşan, içeriğinde keratin bulunan minik kistler aslında. Miliaların sebebi tam olarak bilinmiyor. Ancak güneş, travma, aşırı kortizonlu krem kullanımı e, ve bazı genetik hastalıklarda milia oluşumu e, artabiliyor. E, Bu yüzden özellikle güneş korumasına dikkat etmek gerekir, cildi travmadan korumak gerekir ve uzun süre doktorunuzun önerdiği süreler haricinde kortizonlu krem kullanmamanız gerekir. Tedavisini evde kendiniz tek başınıza uygulamamalısınız. Çünkü sıkmak, koparmak bunlar enfeksiyona ve kalıcı izlere sebep olabiliyor. Bu yüzden mutlaka profesyonel bir destek almak gerekir. Milialar tedavi edilse bile maalesef tekrarlayıcı yapıda oluyorlar. Bu yüzden dönem dönem tedavinin tekrarlanmasında fayda vardır.